Herkese selam. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, kanalın devamı için kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Tahminler sesli olarak veriliyor arkadaşlar. O yüzden de videonun tamamını dinlerseniz kazanç sistemlerini de daha iyi anlamış olursunuz. Düzenli şekilde dinlerseniz arkadaşlar, düzenli şekilde de aynı şekilde sistemleri anlamak için daha böyle size yardımcı olur. Bu düzen doğrultusunda da her zaman söylüyorum arkadaşlar. Önemli olan yüksek ve büyük kazanç. Bunun da zaten düzenini kurduğunuzda gerçekten bunu anlamış oluyorsunuz. Biliyorsunuz ki çok büyük kazançlar sağladık arkadaşlar. Bu kazanç seviyesi çok çok ileriye doğru daha da gidecek. Şimdi 2,5 aylık biliyorsunuz ki bir zaman geçirdik. 2,5 aylık zaman doğrultusunda da hem burada sizlere çok büyük kazançlar sağlattık. Geçmiş videolardan gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Her kazanmış videonun üyelere de çok çok ciddi kazançlar sağlattık. Şimdi sistemi değiştirdim arkadaşlar. Sistemin 5. gününü geride bıraktık. Bunun dışında da biliyorsunuz ki özel, çok özel kampanyalar yaptım. Her yılbaşı sizler için yaptığım kampanyalarda da çok büyük kazançlar sağlandı. Biliyorsunuz ki geçen sene de aynı şekilde 2 milyon bandında, bir önceki sene 4 milyon bandında. Yani çok ciddi kazançlar sağlandı. Yılbaşına, her yılbaşında herkes yılbaşına güzel girmesi için de özel aylık üyeliklerde sizlere buluşturuyorum. O yüzden de zaten dünyanın hiçbir yerinde bu kadar kazanan ve kazandıran hiçbir şekilde ne uygulama ne de her benzeri bir şey var arkadaşlar, site gibi. Her şey gözünüzün önünde zaten, her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Videolarda zaten paylaşımlarımız belli. Zaten deneme sürecini atlattık. İlk 5 günde geride bıraktı. Bugün de 6. günü. Bugün de arkadaşlar sizlere 2 tane skor tahmini önereceğim. İsterseniz MS, isterseniz de skor olarak da değerlendirebileceksiniz. Güzel oranları var. Şimdi normal tahminleri soran var. Olası kombinasyon neden hocam paylaşım olmuyor? İşte diğer paylaşımlar neden olmuyor vesaire de yazan arkadaşlar var. Şimdi arkadaşlar 2,5 ay boyunca çok büyük kazançlar sağlattık. 1-2 gün kazanç normal tahminlerden 1-2 gün kazanç olmadı. Hemen başladılar konuşmaya. Şimdi bunu her seferinde söylüyorum. 100 kere kazandır, bir kere kaybettir. İşte bu işler böyle. Tabii ki bu ücretsiz olan kişilere özel. Şimdi her zaman söylüyorum, önemli olan yüksek ve büyük kazanç ve arkadaşlar bu üyelikler sadece üyelere özel.
Bütün kazanç sistemleri üyelere özel. Yani her şeyin bir hakkı var, her şeyin bir bedeli var. Cimrilik yanlış bir şey. Mesela şöyle bir şey var. En düşük üyeliği alıp gidip milyon milyon oynayan insanlar var. Bunları da daha önceden sizlerden bahsettim. Yani bu da arkadaşlar tamamen yanlış, bencillik, yanlış bir şey. Riske girmeden hiçbir şeye sahibi olamazsınız. Bunu her seferinde söylüyorum. Çok büyük kazançlar sağladık. Hem çılgın oran hem gol üyeliklerinde. Gol üyeliğimizde yine dün kazanç sağlattık. Biliyorsunuz ki tamamen bütün sistem yine yeniden değişti. Bu değişim sonrasında da zaten arkadaşlar biliyorsunuz ki ters giden tahminler oluyor. Bu ters giden tahminlerden sonra da zaten biliyorsunuz ki çok büyük her zaman rekor kırdık. Eskiler zaten her zaman bilir, devamlı düzenli şekilde takip edenler. Ama her zaman şunu söylüyorum arkadaşlar. Üye olacaksınız ki hem haftalık hem de aylık olarak kazancınıza bakacaksınız. Ne diyorum her zaman? Önemli olan haftalık günlük kazanç değil. Önemli olan arkadaşlar bir ayın sonunda kazandığınız büyük kazanç. Bunu her seferinde söylüyorum. Hiçbir yerde arkadaşlar bu kadar büyük bir ayın sonunda kazanç sağlayamazsınız. Son bir ayın gol üyeliğinin kazancı arkadaşlar 630 bin lira seviye 1'in. Seviye 2'nin bu arada 2500 TL kupon tutarı aylık üyeleri, 1000 TL günlük olarak haftalık olarak oynayan günlük olarak kişiler için arkadaşlar bu tutar 2500 TL'den 600 küsür bin lira. Seviye 2 zaten arkadaşlar seviye 2'yi şu an kapattım, biliyorsunuz ki kampanya yaptım seviye 1'de. Şimdi onun dışında arkadaşlar günlük tek maç sistemi var biliyorsunuz ki. Kasa gol sistemi, kasa gol günlük tek maç sistemi de şu anda arkadaşlar 41 maçta 38 başarıyla en büyük rekoru kırdı. Çok büyük ciddi kazançlar sağladık. Biliyorsunuz ki onun da tanıtımını sizlerle yaptım. 10'da 10 yaptık. Onda da 11'de 11'e yaptık. Sizlere de paylaştım. Her gün 11 gün boyunca kazandı. Tabii ki bu sistemin katlama sistemi de aynı şekilde arkadaşlar. Bunu katlamalı oynamak gerekiyor. Bunun dışında çılgın oran. Çılgın oranda da kampanya yaptım biliyorsunuz ki. Şimdi arkadaşlar tahminlere göçmeden önce üyelik sisteminde yılbaşına özel herkesin yararlanması için özel sistem yine yaptım. Sistemimiz şu anda değişti. Yine büyük rekorlarla kazanmaya devam edeceğiz. Şimdi önemli olan yüksek ve büyük kazanç diyorum ve bunu herkesin de yararlanması için özel Kampanya yaptım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar günlük 2 kupon üyeliği var. Günlük 2 kupon üyeliği 15.000'den 7500 indirmiştim. Onu asgari ücret alan, yavaş yavaş devam etmek isteyen herkes için 5000 TL'den yaptım. Ama bunun dışında da özel, yılbaşına özel üyelik yaptım. Herkes gol üyeliği istiyordu. Biliyorsunuz ki haftalık 20 binlik üyeliğiydi. O da normalde 30 binde 20 bin kampanyalı veriyorduk. Bu 30 binlik üyeliği, gol üyeliğini 20 bin TL'ye indirmiştim. 20 bin TL'den de şu anda arkadaşlar kampanya olarak 10.000 TL'den sizlere sunuyorum. Şu anda zaten biliyorsunuz ki son 3 gün evvel kampanyayı başlattım. Şu anda da gayet güzel, herkes kazanıyor. Gol üyeliği seviye 1 arkadaşlar 20.000 TL'de 30.000'den 20.000 indirmiştim. Şu anda 10.000 TL haftalık olarak sizlere açtım. 10.000 TL'den gol üyeliğine yararlanabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar gol üyeliği de eğer aylık alırsanız aylık üyeleri özelde ne yapıyoruz arkadaşlar? Aylık üyeliği 3 haftalık fiyatına 30.000'den aylık alabilir. İsterse 2 aylık yılbaşı sonuna kadar da üyelikten yararlanabilir. Yılbaşı sonuna kadar geçerli arkadaşlar. Yani ayın 1'ine, Ocak 1'e kadar geçerli kampanya. Yani o süreye kadar aynı fiyattan yararlanabilirsiniz. Büyük fırsat. Herkes düzenini kurabilir yılbaşına, ailesi için, kendisi için, borçları için düzenli şekilde en azından bir ayın sonunda büyük kazanca ulaşabilir. Tamamen düzenle alakalı. Düzen kurmanız için de arkadaşlar düzenli oynamanız gerekiyor. Sabırlı olmanız gerekiyor. Sadece gönderilen tahminleri oynamanız gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar kazanç sistemlerinden yararlanabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar çılgın oran üyeliği. Onu da yılbaşına özel bir sistem yaptım. Yılbaşına özel arkadaşlar çılgın oran üyeliği 3 günlük üyeliği 40.000 TL'den herkese açtım. Çılgın oran 3 günlük 3 günlük mesela 4 tane 3 günlük alan kişi oldu. Aynı günde 4. seferinde de 1.600.000 lira çılgın oranda kazanç oldu, kazandı. Şimdi şöyle birisi yine yazmış işte hocam enayi misiniz diye 3 günlük işte 40.000 TL'den çılgın oranı veriyorsunuz. O kadar kazanıyor vesaire diye yine yazanlar olmuş. Arkadaşlar bunları yazan insanların ben yani gerçekten bencil ve ahmak olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben her seferinde burada sizlere düzgün, her zaman düzgün bir şekilde ne söylediysem sözümü yerine getirdim ve sizler için de her zaman burada düzenli bir şekilde kazanç sağlaması için uğraştım.
Tabii ki üyelerin tahminlerine buranın tahminleri hiçbir zaman aynı olamaz. Arkadaşlar bir emek var. Bir büyük bir sistemimiz var. Biliyorsunuz ki tamamen hesap sistemiyle yapılıyor. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ben de bir veri bilimciyim. Bu nedenle de bu sistemi kurmak, yapmak çok büyük, uzun bir süreçten geçtik. Biliyorsunuz ki çalışmalarımı da biliyorsunuz. Sadece hesap sistemiyle alakalı, yapay zeka ile alakalı değil. Sadece bu işte değil. Onun dışında da üniversitelerde arkadaşlar biliyorsunuz ki ders veriyorum matematikle alakalı. Çok farklı çalışmalarım var. Çok farklı, farklı programlarım var. Bunlarla alakalı da zaten sizlere devamlı düzenli şekilde bunlardan bahsediyorum. Şimdi bu farklılıkta da çılgın oranla alakalı da şöyle bir şey yaptım. Şimdi bu arkadaşımız neden enayi vesaire kelimeyi kullandı? Onu da anlıyorum. Açıklamasını da yapmış. İşte 3 gün 3 gün üyelik alırım diyor. 9 günlük diyor. Senin çılgın oranın 150 bin lira. 3 günlük 3 aldığımda da diyor. İşte 9 günlüğü bana işte 120 binden 9 günlük olarak gelir diyor. Şimdi arkadaşlar ben zaten bunun farkındayım. Ne olduğunda farkındayım. Çılgın oranın amacı zaten arkadaşlar sizin oynadığınız zamana denk geldiğinde işte biliyorsunuz ki en son en büyük 26 milyon kazanç sağladı çılgın oran. Her işte kazanç sağladığınızda, yani ben her zaman ne diyorum arkadaşlar, kazanç sağladı mı? Sağladı. Önemli olan bu. 30 TL ile 150 TL arası oynuyorsunuz. Çılgın oranda zaten kazanç sağladı. Atıyorum 10 milyon lira kazanç sağladınız. Yani bu benim sevincim oluyor bunun için kazandığınızda. Ve kendiniz için, işte aileniz için, hayalleriniz için bir şey yapmış oluyorsunuz. Ve ben bunu inanılmaz biliyorsunuz ki nereden baksanız 10.000 üzeri kişi için yaptım. Bu nedenle de çoğu kişi de çılgın oranı düzenli şekilde devam etmiyor. Ben her zaman şunu söylüyorum arkadaşlar. Para her zaman lazım. Bu nedenle de her şeyin bir düzeni gerekiyor. Yani bir yerden para gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Hazıra büyüklerimiz boşuna dememiş. Daha dayanmaz. O yüzden de ne kadar para kazanırsanız da o kadar gideriniz oluyor. Düzenli, sadece ne diyorum? Yani arkadaşlar bu bir yatırım aracı olarak düşünün. Yani günlük oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz. Bir ayın sonunda da toplam kazancınıza bakıyorsunuz. Yani normal aldığınız maaşın 10 katı, 100 katı, 150 katı büyük kazanç sağlıyorsunuz. Sadece size gönderilene tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz. Bu kadar. Yani bu zor bir şey değil. Ama kalkıp siz işte hocam siz işte kupon gönderdiniz. 1,5 milyon kazanç sağladı. Biliyorsunuz ki en sonki durumu. En son YouTube'da da burada da paylaştık. Hocam 1,5 milyon kazanç sağladım. Ertesi gün maç verdiniz ya. Ben işte üstüne kredi çektim. 200 bin lira daha işte Bütün parayı oraya oynadım, kaybettim. Arkadaşlar yani böyle işte kişiler her şeyden insanı soğutuyor. Kendine bir faydası olmayan, geleceğini düşünmeyen, yarın düşünmeyen kişiler. O yüzden de böyle şeyleri her seferinde beni dinleyin diyorum. Ne diyorum arkadaşlar? Günlük tavsiye miktarı ne kadar? 1000 ile 2500 arası, doğru mudur? Bu tavsiye miktarını bir haftanızı bölüyorsunuz. Bir ayınızı bölüyorsunuz. Kazanç sağlasın sağlamasın. Bu bir ayın sonuna kadar aynı kasayla. Günlük isterseniz 100 bin kazanın, 500 bin kazanın. Ama aynı kasayla devam ediyorsunuz. Bir ay bitti mi? Bir ayın sonunda ne kadar kazandınız? Örneğin 500 bin lira. 500 bin lira kazandınız mı? Bir dahaki ay 2500 TL ile diyorum ki bu sefer 7500 TL arası oynayın. Bu şekilde de düzenli her ay devam ediyorsunuz. Fazla basmaya gerek yok. Ne diyorum arkadaşlar? Her zaman şike diye bir şey var. Şike her şeyin başında geliyor. O yüzden de ne zaman ne olacağını bilemeyiz. Bu nedenle de bugünü bugüne bırakacaksınız. Kazanç kayıp olarak ertesi güne bakacaksınız. Her gün var bu iddia. O yüzden de kendinizi kaptırmayacaksınız. Benim için önemli olan tavsiye ettiğim nedir? Tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz. Yani takip bile etmeyin diyorum genelde. Takip etmek isteyen yine etsin ama takip eden kişiler de %99'u bir gol oynayayım, 3 gol oynayayım, şu maçta gol olacak, bunu oynayayım derken yine kasasını bitiriyor. O yüzden de genelde tavsiye etmiyorum girmeyin diye. Şimdi arkadaşlar kampanyalarla <laughs> alakalı biraz sonra tekrardan bilgi vereceğim. Bugün için sizlere iki tane skor tahminim var. Birisi ilk yarı, birisi MS olarak. Borussia Dortmund Stuttgart karşılaşması arkadaşlar. Sturm Graz karşılaşması. İlk yarı ev sahibi yani Borussia Dortmund 2-0 ilk yarı kazanır skoru. İlk skorumuz. İkinci skorumuz arkadaşlar Sporting Lisbon Manchester City karşılaşması deplasman, yani Manchester City 3-1 kazanır. Ayrı ayrı oynayın arkadaşlar. Tek tek. Ondan sonra da ikisini birleştirerek oynayın. Tek tek zaten 10.40 ile 4.58 oranı var. İşte 10.40 4.58 ikisini beraber oynarsanız ortalama işte 47-63 gibi bir oran veriyor. Onu da ayrıyetten de 3. kupon olarak oynayabilirsiniz. Şimdi yine neden <laughs> skor verdiniz hocam? İşte neden diğer tahminlerden? Arkadaşlar düzenli şekilde bunu yapacağız. Skorda olacak, normal tahminde, olasılıkta olacak. Önceki gibi nasıl skorları o gün 14 skorda 9 tanesini kazandık biliyorsunuz ki burada paylaştık. Aynı şekilde devam edeceğiz. Zaten her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Bu arada Kampanya sürecimizle alakalı yine arkadaşlar sizlere söylüyorum. Şimdi biliyorsunuz ki iki kupon üyeliği var günlük asgari ücret alan kişiler için de özel bir üyelik. İki kupon üyeliği bir veya iki kupon oluyor. Bu iki kupon üyeliğinde biliyorsunuz ki 15.000'de 7.500'e indirmiştim. Şimdi 5.000 TL'den açtım arkadaşlar. Güzel indirim yaptım. Bunun dışında da yılbaşı için herkes ailesiyle ve borçsuz inşallah girsin diye yılbaşına, yeni yıla özel kampanyalı gol seviye 1 üyeliğini ne yaptım arkadaşlar? 10.000 TL indirdim. O da 30.000'de 20.000 yaptım. Şu anda da 10.000 lira özel yaptım. 10.000 TL'den haftalık yararlanabilirsiniz. Aylık alırsanız arkadaşlar da aylık üyelikte de 3 haftalık fiyatını 30.000 TL'den sizlere üyeliği açacağım arkadaşlar. Bu üyeliği alanlara özel de arkadaşlar yeni sistemimiz var. Üzerinde hala çalışıyoruz. MS ilk yarı ve MS sistemi. Onlardan da aylık alan üyelere gönderim sağlanacak. Aylık üyelik her zaman arkadaşlar avantajlı. Şu anda da kampanyalı zaten. Tam da sizin istediğiniz bir fırsat. Bu şekilde düzenli oynayın. Aylık kazancınıza bakın. Zaten bir dahaki ay kampanyaya da gerek kalmayacak. Zaten yeteri kadar da kazanmış olacaksınız. Ben her zaman ne diyorum arkadaşlar? Önemli olan yüksek ve büyük kazanç. Bunu da zaten burada kazanıyorsunuz. Şimdi kampanya olarak arkadaşlar bunun dışında özel yine çılgın oran üyeliği yaptık. Çılgın oran üyeliğinde 3 günlük üyeliği arkadaşlar 40.000 TL'den herkesin ulaşması amacıyla haftalık 150.000'e ulaşamıyorlar. Ben de özel yılbaşına özel yine yılbaşına kadar devam edecek çılgın oran kampanyasını yaptım. 3 günlük üyelik arkadaşlar 40.000 TL'den yararlanabilirsiniz. Bu arada 3 günlük neden 3 günlük arkadaşlar? Onu da yani cuma, cumartesi, pazar en fazla kazanç veren hafta sonu oluyor. Tamam, hafta içi de çok kazanç sağladığımız oldu ama hafta sonları biliyorsunuz ki daha çok maç var, daha çok kupon var. O yüzden de tavsiyem cuma, cumartesi, pazar için. Şimdi şunu da hemen, şimdi bunu söyledim diye hemen altına üyelerden yine yazan olacak. Hocam ben hafta içi kazandım diye. Şimdi arkadaşlar mantık şudur. Çılgın oran 30 TL ile 150 TL arası oynanıyor. Bazen 30 ile 60 kupon çıkıyor, bazen 70 kupon çıkıyor. Belli olmuyor. O yüzden de 30 TL 150 TL arası oynuyorsunuz. Oranların hepsi yüksek olduğu için de zaten üçlü dörtlü kombinasyonlar, bazen ikili kombinasyonlarda yüksek skor vesaire ciddi kazançlar sağlıyor. Bunun için de zaten arkadaşlar bu şekilde oynuyorsunuz. Yararlanın, çılgın orandan da yararlanın. Örneğin bir üyemiz aylık üyelik aldı. Onun dışında da ne yaptı? Çılgın oran aldı ilk hafta. Birinci üyeliğini aldı çılgın oranda. Hocam hafta sonu da alacağım dedi. Hafta sonu da aldı. Tekrar hocam ben dedi hem hafta içi hafta sonu tekrar alacağım dedi.
Tekrar aldı ve 30 TL'den arkadaşlar 30 TL'den oynayarak toplam 11 kuponda 1 milyon 600 bin lira kazanç sağladı. Kendisi tabii ki 30 TL'den o 100 TL'den 150 TL'den yani 4-4,5 kazandığını yazdı. Çok teşekkür etti. Ekranda attı. Yani ben 30 TL'den tavsiye ediyorum. İlk başlarda kazanın diye sonra 100-150 TL'den arttırırsınız. Yani en mantıklısı dediğim gibi arkadaşlar aylık kasanız için aylık golf seviye 1 üyeliğini alabilirsiniz. Mükemmel bir şekilde devam ediyoruz zaten, görüyorsunuz. Onun dışında da zaten çılgın oranda sizler büyük kazanç içinde sizlere onlu da düzenli şekilde oynarsınız. Arkadaşlar açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksınız yazın. Üyelik harici lütfen rahatsız etmeyin arkadaşlar. Soracağınız bir şey yok. Yüzlerce binlerce kanıt videomuz var. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Arkadaşlar açıklamayı okuyabilirsiniz. Instagram'ı takip edebilirsiniz. Oradan da paylaşım yapıyorum. Yeni Instagram adresimiz arkadaşlar. Normal kupon hikaye falan atamıyoruz arkadaşlar. Direkt Instagram engelliyor. O yüzden de orada kupon paylaşımı yapılmıştır ve normal şekilde gönderiye kupon atıyorum. Oradan da zaten takip edebilirsiniz. İki kanalın da linki açıklama kısmında var. Tıklayabilirsiniz arkadaşlar. İki kanalda abone olun ki öteki kanaldan da başlayacağım paylaşım yapmaya yavaş yavaş. Herkes diyor hocam o kanal çok fazla kişi var. Niye bu az kanalda paylaşıyorsun vesaire. Arkadaşlar yavaş yavaş ilk kanalı da atacağım. Acelesi yok. Ona da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni atmayı zaten unutmayın. Arkadaşlar kampanyalardan yararlanan özel kampanyalar biraz evvel bahsettiğim gibi açıklama kısmından Telegram, Instagram linkinden ulaşabilirsiniz. Lütfen biraz evvel söylediğim gibi o an üye olacaksınız yazın. Hazırsınız arkadaşlar. O an karar verdiniz. Üye olmak istiyorum diyorsunuz. Hemen arkadaşlar size ödeme bilgisi gönderiliyor. Ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirmeyi yapıyorum arkadaşlar. Bilgilendirmeden sonra da ilk kuponunuzu gönderiyorum. Ondan sonra kuponlar da gece 12 ile 6 arası sizlere gönderim sağlanıyor. Bu şekilde de düzenli şekilde devam ediyorsunuz. Başka yazmanıza bile, hiçbir şey yazmanıza bile gerek yok. Bilgilendirme yapıyoruz her gün. O yüzden de düzenli şekilde oynuyorsunuz. 6. gün size tekrardan dönüş yapılıyor. Eğer haftalık üyelik aldıysanız o şekilde de arkadaşlar üyeliğiniz yenileniyor. Aylık ve ilerisi için bu şekilde düzenli şekilde devam ediyorsunuz ve düzeninizi kuruyorsunuz arkadaşlar. Lütfen abone olmayı tekrardan unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.